Silah buldunuz mu Last Bey?
Bak, M yedi yüz altmış. Sen buldun mu?
Evet, sıkar. Hayırdır?
Yanlışlıkla sıktım ya.
Ya korkuttun beni be.
Drop yakın mı attı?
Bakmadım ki loot aşığı olduğum için. Aşığı oldum.
Ha, bir şey kapmışlar.
Genelde fişek atıyorlar bu modda zaten. Eksik ihtiyaç bir şey var mı abi?
Ha, yok.
İyi.
Bence gidebiliriz.
Ya iki level kask bul bana, ben gideyim abi.
Aslında bana da lazım.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Sanki adam geldi.
Geldiyse öldüreceksin. Ee, kompansatör lazım mı otomatik?
Alırım.
Ee, gel al ya, yerim yok. Üst katta.
Tamam. Hadi gidelim.
Abi kask şu evde ha. Aynen. Bir kask bulsam.
Nano kristal bitti.
Buluruz ya.
Alırız herhalde. Ben buldum.
Ha, en yakın yer. Tamam hadi gidelim.
Güç zırhı şablonu falan lazım mı sana?
Yok yok.
İyi. Adam var sanki burada. <clears throat> Geldim.
Kuleye gidiyorum ben.
Nereye istersen git. X bulamadım ya. S K S var.
Bende kar var da üç x var.
Maşallah üç X iyi. Kar da iyi.
Yani dört olsa fena olmaz.
ikiye göre iyi. Evet, Robocop, Robocop muydu? Robocop olarak geldim yine.
Ben de fullledim.
iki level başlık var, gel.
Alayım abi.
Gel abi. Buyur abi. O dedi hiç adamla karşılaşmadık ha.
Haydi gel gidelim.
Nerede bu adamlar ya?
Gel gel. Bu şeydeler ya, Power'da.
Drop var orada.
Nerede?
Sol ileride. yüz doksan beş tarafı işte, arkalarda bir yerde.
Ha gördüm. Burası doludur. Neredesin? Ya buraya girelim.
Ses yok.
Çok sessiz, sakin bir oyun ya. E bura lootlanmamış gibi. Hücum yeleği var burada. Allah Allah.
Allah Allah.
Bir hücum yeleği daha var. Gel al abi.
Aldım aldım.
Benim abim. Biricik abim. dört x buldum.
Vallahi hiç lootlanmamış.
Yok abi, bomboş ya.
Bir dört x daha bulursan alırım.
M dört bulamadım ya.
Vallahi nerede bu adamlar ya?
Ben anlamadım bu oyunda.
Hadi gidelim. Geliyor musun?
Peşindeyim. Şaka maka silah sesi de yok ha. Hiç çevreden falan bir şey duymadım ya.
He, hiç yakınlardan.
Video izleyenler diyecek ki hayırdır nereye bunlar atladı. Aha!
Aha.
Ağzımı açtım ya abi, bereketliyim ya.
Ölmeye de.
Ölmeyiz ya. Niye ölelim abi ya?
Gördüm adamı.
Marked a location.
O solda da araba var. Bekle bekle bekle. Bayağı yedi. Yakın geldi.
Watch out!
Yakın.
Watch out!
Ben ben safe'im şu an, canım bitmek üzere. Haydi bana yetiş, bana yetiş.
Aa, öldün mü?
Adam geldi solda.
Abi her yerden geldi.
Öldün mü?
Yok.
Helal, onun canı az, onun canı az. Aşağıdakinin canı az.
Geldim ben, geldim geldim geldim.
Abi üç tane dört tane bomba attım ya.
Nerede, ne tarafta adam?
Aşağıda kayanın orada. Sen lootunu yap. Sen kendi lootunu yap.
Neredeydi ki benim bu?
Şurada adam var.
Neredeler?
Kayanın oradaydı ya.
Lan bunda A V M varmış he.
Oğlum adamlar nerede?
Ne bileyim ben.
E buradaydı abi. Ha öldü. Arkadaşı kaçtı mı onun ya?
Bayıktan öldü. Allah.
Burada A F K.
Allah Allah.
Ee,
Bunlar doğabilir belki ha. Belli olmaz.
ben boost'umu fullüyorum. üç x lazım mı?
Şu karşıdaki ne ya? Ne lazım mı?
üç x. Burada M iki yüz kırk dokuz var.
Yok. Ama dört dört x falan iyi olur. Hadi gidelim.
Şu, şu aşağıdaki adamı...
Buralarda adam var büyük ihtimalle. Oradan üç tane uçak geçti. dört tane.
Evet abi nereye gidiyoruz?
Şöyle karşıya geçelim. Hop. Nereden sıktılar?
Sana mı sıktı?
Bilmiyorum.
Evet uçuyor. Ee, N tarafında. beş.
Marked a location. Marked a location.
Oraya kondu adam. Abi sesini kapattın yine ha.
Kaç tane yiyeceksin sen ya?
Abi sesini
Ben bir, birden gördüm. Bir yardım gelirse bana.
Yani arkandayım
Ayağının
Watch out!
zaten.
arkası.
Watch out!
Bu da sağında herhalde.
Önümden ses alıyorum. Çok ince bir ses aldım.
Bir bomba atayım abi. M yirmi dört var burada, alacaksın.
A V M aldım ben.
Vallahi mı?
Adamdan ha.
M yirmi dördü ben alayım o zaman.
Bak, adam dirilebilir.
Zırh ikmal, e, tıbbi ikmal, cephane ikmal. Lazım bir şey.
Aldım aldım hepsini aldım. Üçüncü seviye başlık var.
Marked a location.
Sıfır mı?
Sıfır.
Ha, açtın. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Hmm. Ha?
Marked a location.
Bir tane vurdum abi. Soldaki arkadaşa.
Bir cover alalım biz. Yedi sağdaki. Ah be.
Abi şurada adam gördüm sanki ya.
Başkaları sıkıyor.
Marked a location.
Aynen sola doğru gitti o. Solda, soldaki evde.
Evet, evet.
Şuraya doğru uçtu.
Watch out! Watch out!
Ki sesler de orada.
Gel abi pozisyon değiştirelim.
Aynen o işaretlediğim yerin önünde kaya var. Kayada adam var.
Gel gel. Hangi kaya bir daha işaretlesin.
Abi sarı ev var ya.
Evet.
Onun önündeki.
Alan bayağı küçük kaldı.
Şu tepeye çıkıp. Aha.
Aman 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 aman.
Sakin sakin. Kardeşim benim. Of be. Of be. Nerede? <clears throat>
Marked a location.
Şu, şu bayıldı.
Yalnız biri sağda ha, sağa sağa doğru.
Diğeri sağa doğru uçuyordu ama nerede bilmiyorum. Aa, yanımızda yanımızda.
Harikasın, harikasın. Oraya basar mıyız?
Bence basmayalım. Arka, arka taraf.
Arka
Arka taraf abi. Arka geldi.
çatı, çatıdan mı sıktı? O nereden sıktı?
Vallahi ay aşağıda. Aa, burada da adam var. Burada adam var. Kayada. Burada önümde.
Burada bir yerdeydi.
Bu öldü.
Harika, ölüyordum valla.
Önümde adam var.
Nerede abi önünde?
Şu power plant mi ne? Orada bir adam var.
İçe, içeride mi, evde mi?
İçeride içeride evet.
Arka geldi.
Abi çok ortada kaldık yalnız ha.
Her taraf öyle. Vur abi.
Uçtu abi, biliyorsun değil mi?
O uçtu mu?
Uçtu tabi canım, sağ tarafa gitti.
Nereye?
yüz yetmiş tarafında, yukarıda, tepede.
Görmedim.
Şu sağ taraftaki adamdan korkuyorum. Bir. Karşıda var iki. İki de biz.
Ya kurşun bitti.
Aldım, aldım, aldım.
Oy. Son bir. Son bir, son bir.
O da buradaydı zaten.
Ne?
Ay be, güzel. Güzel oyun, güzel win. Videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Her türlü yorum, tavsiye, düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşlerinizi bekliyorum. Ona göre bir yol haritası çizebilirim kendime. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.